Günümüzde ilkokul öğrencilerine yönelik olarak birçok robotik kodlama seti bulunmaktadır. Birinci sınıf öğrencilerin gelişim seviyesi ve öğretim programlarını göz önünde bulundurursak bilgisayarsız kodlama setlerinin kullanılması uygun olacaktır. Matatalab kodlama seti birinci sınıf öğrencileri için kullanılabilecek robotik kodlama setidir. Aynı zamanda 2, 3 ve 4. sınıf ilkokul öğrencileri için kullanıma uygundur. Küçük birkaç farklılık dışında genelde bilgisayarsız kodlama setlerinin mantığı aynıdır. Amaç burada algoritma mantığını kavratabilmektir. Kısaca Matatalab kodlama setinin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. 4'e 4, yani 4 tane yatay, 4 tane dikey, toplam 16 tane karenin bulunduğu bir parkurumuz bulunur. Yine burada kodlama alanımızın bulunduğu yer mevcuttur. Kodların algılanmasını sağlayan bir adet kule vardır. Kulenin üzerinde bir kamera mevcuttur. Burada oluşturulan, kodlama alanında oluşturulan kod bloklarını kule vasıtasıyla Matatalab robotumuza gönderebiliriz. Kulemiz 2000 mAh bataryaya sahiptir. Matatalab robotumuz da 1400 mAh değere sahiptir. İkisi de 5 volt 2 amper adaptör ile Type-C kablo kullanılarak şarj edilebilir. Lafı çok uzatmadan hemen kod bloklarımızı tanıtmak istiyorum. Burada açık yeşil renkte bulunan 4 adet sağa dön, 4 adet sola dön, 4 adet geri gel, 4 adet ileri git olmak üzere Matatalab robotun hareket etmesini sağlayan kod blokları bulunur. Burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta bu açık yeşil renkte, hatta daha doğrusu diğer hemen hemen tüm kod bloklarımızda kod bloklarının altında çentikler bulunmaktadır. Kodlama alanına yerleştirirken bu çentiklerin aşağıya doğru olmasına dikkat edelim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bunların dizilimi bu şekilde yapılmalıdır. Yine mor renkte müzik ve dans kod blokları bulunmaktadır. Aynı zamanda koyu yeşil renkte de döngüler kod bloğu 4 tane mevcuttur. Sarı renkte olanlar ise fonksiyon kod bloklarıdır.
2 adet rastgele kod bloğumuz vardır. Rastgele sayı üretmeye yarar. Zar şeklindedir. 2, 3, 4 ve 5 rakamlarının olduğu kod blokları ikişer adettir. Algoritmalarımızda bunlar çentiklerin altına gelecek şekilde mavi kod bloklarını, yani rakamları ve rastgele sayıları buralara ekleyebiliyoruz. Sağ üst köşede gördüğünüz üzere de 8 adet kırmızı renkte parkurda engel oluşturabileceğimiz araçlarımız mevcuttur. 3 adet de bayrağımız mevcuttur. Bunlar açık yeşil, mavi ve kırmızı renktedir. Evet, şimdi şunu yapalım. Hemen ilk içeriğimizi basitçe oluşturalım. Ama öncesinde kulemizi çalıştırmamız gerekiyor. Öncelikle şöyle kuleyi bir kaldıralım. Kulenin arka kısmında bulunan başlatma düğmesini tıklayarak, basılı tutarak açmamız gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere burada da Type-C girişi mevcut. Buradan da şarj edebilirsiniz. Evet, robotumu, daha doğrusu pardon, kuleyi parkur kodlama alanına yerleştirdikten sonra arkasındaki düğmeye basarak açıyorum. Evet, bir ışık yanacaktır. Arkasından mavi renkte bir ışık yanıyor ve sarı renkte sesli bildirimde bulunuyor. Hemen akabinde de Matatalab robotun arkasında bulunan başlatma düğmesini basılı tutarak açıyorum. Yine burada da Type-C işareti mevcut. Ve dikkat ettiyseniz şu an mavi renkte ışıklar yanıyor. İkisinin de bağlantısı kurulduğu zaman bu ışıklar bize bildirimde bulunacaktır. Evet, şu an sabit şekilde mavi renkte ışıklar yanmakta. Ve bu bağlantı kurulduğunu göstermektedir. Bağlantı kurulduktan sonra yine sesli bildirimde bulunuluyor. Evet. Eğitimimiz 3 bölümden oluşmakta. Birinci bölümde açık yeşil renkte ve mor renkte kod bloklarımız ile giriş seviyesinde algoritmalar oluşturacağız. Daha sonra ikinci bölüm dediğimiz bölümde de kırmızı renkte şu alanda gördüğünüz engeller ile parkurumuzu biraz daha zorlaştıracağız.
Yine 3. bölümde de koyu renkte, koyu yeşil renkte olan kod blokları ve sarı renkte olan kod bloklarını kullanarak, yani döngüleri ve fonksiyonları kullanarak algoritmalar geliştireceğiz. Yaklaşık olarak her bölümde, yani birinci bölümde 15, ikinci bölümde 15, üçüncü bölümde de 15 adet parkur hazırlayıp bu parkurların algoritmalarını birlikte oluşturup parkurlarımızı tamamlayacağız. Rakam bloklarını da ve rastgele blokları da her üç bölümde, birinci bölüm, ikinci bölüm ve üçüncü bölüm olmak üzere hepsinde de kullanacağız. Bu şekilde kategorize etmek istedim. Evet, ilk kodumuzu yazalım. Daha doğrusu kodu yazalım demeyelim, algoritmamızı oluşturalım diyebiliriz. Şimdi algoritmalarımızın başlangıç noktasını ve bitiş noktasını belirtmek üzere başlangıç noktası için şurada görmüş olduğunuz yeşil bayrağı yerleştirelim. Bitiş noktası için de kırmızı bayrağımızı yerleştirebiliriz. Bu şekilde öğrencilerin hangi alandan başlayıp hangi alanda bitireceğini, yani hangi kareden başlayıp hangi karede algoritmayı tamamlayacağını gösterebiliriz. Hemen bir adet ileri git kod bloğumu alıyorum. Kodlama alanıma yerleştiriyorum. Burada kodlama alanını yerleştirirken çentiğin alt kısımda olmasına dikkat edelim. Tüm bu kod bloklarının arkasında da damlacık işareti bulunmaktadır. Zaten bu çentiği diğer yönde koymak istediğiniz zaman da alana oturmayacaktır. Şu şekilde. Bu çentikler alt kısma geldiğinde bu kod bloğu yerine oturacaktır. Ve play tuşuna basarak ilk algoritmamızı oluşturuyoruz. Bir adet ileri git kod bloğunu kullandık. Bu bizim başlangıç noktamızdı ve bunu tamamlamış olduk. Şimdi kodlamamıza devam edelim. Fakat şarjımız bittiği için ikinci parkurumuza geçemiyoruz. Daha sonra devam edelim.